Kimden soracak?
Şimdi güzelce ne anlattınız, derdinizi, sıkıntınızı dile getirdiniz.
Kim dinliyor ki memur bey yani? Kim dinliyor ki derdimizi?
Aptallık hepimizde. Bugüne kadar böyle bir sendikaya üye olmak hepimizi bir şekilde korkuttular. Hepimizi bir şekilde yıldırttılar. Ve o arkadaşın en büyük ölümüne yol açanlardan biri de hepimizin suçu aslında. Hepimizin suçu. Bugün o adamlar oradaysa o adamların yüzsüzlüğündendir. Sesimizi çıkartmadığımızdan dolayı.
Bu işçileri sustura sustura bu hale getirdiler. Yazık günah bize ya. İnsanız biz insan. Ondan sonra diyoruz ki niye böyle oldu? Böyle şahıslar yüzünden bunlar oldu. Hepimiz de durmuş burada bunları dinliyoruz. Yazık bize, vallahi yazık, billahi yazık. Sokmayın bunları bu ilçeye. Bu ilçenin amiri kimse sokmasın bunları. Vallahi sokmasın, bak sıkıntı çıkar. Yapmayın.
Amirim bunlar buraya kadar getirdi. Buraya kadar getirdi. Buraya kadar getirdi ya. Fahrettin Keklik şu anda göçükün altında. Bir gün evvel geldi abi dedi. Hakkını helal et dedi. Bu adamlar dedi beni tehdit ediyor. Zorla geri sendikaya dön dedi. Fahrettin Keklik şu anda göçüğün altında. Fahrettin Keklik şu anda göçüğün altında.
Ve diğerleri. Hepsi.
Bunlar Allah mı oldu ya? Bu ne ya? Biz insanız ya. Bizim bir hakkımız, bir hukukumuz yok mu yani?
Tamam da Sıdık abi bugün ne
Olmaz böyle. Kanımızı emiyorlar. Yapmayın bunu. Bir de gelmiş burada dinliyoruz ya.
Bir de buraya gelmiş buraya geziyor, bir de gelmiş geziyor.
Neyini dinliyoruz?
Utanmadan bir de gelmiş geziyor ya.
Eli kanlı işverenle beraber bu. İşverenle beraber.
Bizim kanımızın üzerinde. Bunların gidin malikanelerine bakın, çocuk çoluklarının yerlerine bakın. Hepsi lüks içerisinde yaşıyor. Sendikal otelleri, şunlar bunlar. Ama dediğin doğru, biz bize söylüyoruz. Yarın yine hepimiz oraya gideceğiz. Yarın yine aynı olaylar olacak. Birimiz de farklı şekillerde orada hayatımızı kaybedeceğiz. Yine aynı konuşacağız. Yine aynı şekilde burada böyle toplanacağız.